YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört günlerden cumartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün üç tane olgu paylaşacağım ama farklı değerlendirmelerde de bulunmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi bu senenin başında ki ben yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üçten itibaren günlük YouTube videoları çekmeye başladım. Bu da sıfır dört Ocak iki bin yirmi dörtte olan bir olay. Hatırlıyorum değerlendirdiğimi çünkü isimler oldukça tanıdık geliyor. Kocaeli'nin Darıca ilçesinde bir kadın cinayeti iki yıl öncesinde, yani şu an üç sene olmuş boşanalı. Tülay Dağaşan kırk dört yaşında ve eşi Şefik Karaali elli iki yaşında, herhalde o tarihlerde boşanıyorlar ve bir tane de Arda isminde çocukları var. Şimdi kadınla adam boşandıktan sonra iki yıl geçmiş, bir özelliği var kadın erkek ilişkilerinin. Kadınlar nispeten daha kolay bir hayat kurabiliyorlar ya da hayatlarını daha erkeklere göre dingin yaşayabiliyorlar ki ortada bir de Arda isminde oğlan var. Erkekler hani ayrılınca işte bekar kaldım diye belki bir sevinç yaşıyor olabilirler başta ama sonrasında bir hayat tutturmaları, rayına sokmaları daha zor oluyor. Bunun değişik dinamikleri var. Bunu çok sayıda toplantıda değişik şekillerde izah ediyorum ama kendi kanalımda hiç ifade etmedim. Ama bir gün izah ederim. Yani kadın erkek ilişkisindeki dinamiklerin ne olduğunu. Şimdi iki sene geçtikten sonra anladığım kadarıyla Şefik Karaali ortada çocuk da olduğu için, ortak müşterek çocukları olduğu da için ilişki kopmaz. Çünkü iki kişi ayrılmış olsa kadın erkek hani birbirlerini bir daha ömür boyu görmeyebilirler ama çocuk olunca işte okulundan tutun ateşinin çıkmasına kadar, verilecek kararlara kadar, nişana düğüne kadar çocukla ilgili pek çok kez bir araya gelinmesi gerekir ve irtibat hep sürer. Öyle olunca koca, yani eski eş Şefik Karaali kadının hayatına karışmak istemiş. Yani iki yıldır ayrı ama yine de müdahale etmek istemiş. Bu da erkek olduğu için işte kadının bir hayat kurmasına rahatsızlık duyuyor. O nedenle kadınla böyle tartışmalarda olurken ki telefonundan tehdit ve uyarı mesajları çıkmış sonrasında adamın. Kadını sokak ortasında beş kurşunla öldürüyor. Yani dediğim gibi bu Ocak dört Ocak iki bin yirmi dörtte oluyor. İddianame hazırlanmış. İşte Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılama yapılıyordur. Üçüncü celse bu hafta olmuş.
Hani savcı falan mütalaa vermiş. Demek ki bir dahaki celse karar çıkacak. Şahıs için ağırlaştırılmış müebbet hapis isteniyor. Çünkü eşini öldürmesi, eski eşini öldürmesi, kasıtlı adam öldürmesi falan ağırlaştırılmış müebbet hapis. Artı ruhsatsız silah işte almak, taşımaktan da iki ile dört yıl arasında bir ceza isteniyormuş. Şimdi burada benim dikkatimi çeken birkaç tane nokta var. Bir, erkek yani Şefik Karaali eylemi gerçekleştirdikten sonra teslim olmuş. Artı şöyle bir laf etmiş yargılamada, bu lafı çok önemsiyorum. Hani pişmanım demiş. Ben pişman olduğundan yüzde yüz eminim. O konuda hiçbir tereddütüm yok. Böyle olsun istemezdim demiş. Yani bu eylemi yapıp yapmadığı ile ilgili bir ifade mi bu? Sanmıyorum. Yani bugün olsa bunu yine yapar mı? Yapabilir. Çünkü o içinden gelen öfke, kızgınlık bunu gene yaptırabilir. Ama hani olayın böyle olmasını istemezdim. Yani hani ne amaçlarla, heveslerle evlendik, ne hevesle çocuk yaptık ama akıbetimiz işte kadın mezarda, ben cezaevindeyim. Çocuk işte annesiz babasız büyüyor. Bunun böyle olsun istemezdim cümlesidir bu. İşte ben tasarlayarak cinayet işlemedim diyor. Savcı da tasarlayarak işledim diye kanaatte bulunmuş, mütalada bulunmuş. Çünkü hani bir kadını işte öldürürsem ne kadar ceza alırım, yatacağım cezaevinin özellikleri nelerdir falan diye böyle bir sürü araştırma yapmış internette ki ruhsatsız silah elde etmiş falan. Tamamen tesadüf demiş. Tesadüf değil demiş savcı da. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilsin. Artı iki dört yılda ruhsatsız silah taşımaktan ceza verilsin demiş. Oğlan yani Arda Karaali de babamdan şikayetçi değilim demiş. Yani bir evladın annesinin ölümünden üzüntü duymaması düşünülemez. Elbette çok üzüntü duyuyor ama şimdi annesi öldü, babası cezaevinde. Şimdi annesiz babasız büyüyor. Sonuçta baba ve babasının daha az ceza almasını muhakkak ki ister evlat da. Burada hani çocuğun bu şekilde babamdan şikayetçi değilim demesi cezanın azalmasına sebebiyet vermez ama verilecek ceza yani itiraz yolunu falan kapatır, en azından hukuki fayda sağlar o nedenle baba için. Yani tam bir Türkiye trajedisi. Bir evlilik yapılmış, bir çocuk sahibi olunmuş, sonra ayrılınmış. Sonrasında işte muhtelif gerekçelerle muhtemelen adamın işte kadının bir hayat kurmasına kızgınlaşması, sindirememesiyle kadını öldürmüş, kendisi cezaevinde. Adam şu an işte elli iki yaşında, ağırlaştırılmış müebbet hapis. Yani nereden baksanız cezaevinde hayatını bile yitirecek olabilir yıllara vurursanız. Oğlan da hani babamdan şikayetçi değilim hani çıksın modunda ama elbette adam öldürme suçu Çocuğun şikayetçi olup olmamasıyla alakalı bir şey değil. Gerçekten hani bir yıldır kadın cinayetleri haberi veriyorum, yorumlarını yapıyorum. Bu da o acı olaylardan bir tanesi ve oldukça çıplak gözüken bir tanesi. Şimdi ikinci olay gene bir kadın cinayeti. Bu da yeni. Samsun'un Atakum ilçesinde bir tane Mert Okumuş isminde yirmi dört yaşında genç, o da intihar ederek ölecek. Arzu Açıkgöz isminde kırk dört ya da kırk yedi yaşında, yaşı muhtelif basın yayın organlarında farklı yazıyor. Mert'in kız arkadaşının annesi ya da Mert'in kendi kadın arkadaşı, tam bu belli değil, haberler çelişkili. Sonuçta ikisi evde, kadını Arzu Açıkgöz'ü öldürüyor tabancayla, kafasına iki el ateş ederek. Sonra kadının arabasına binip kaçarken Ordu istikametine doğru polisler tabii yakalar. Çünkü bu tür suçlarda hani nereye kaçacaksınız, yakalanırsınız. Sonrasında arabayı sürerken anladığım kadarıyla dendiğine göre aynı silahla intihar ediyor. Şimdi aynı silahla intihar edip etmediği ortaya konur otopside. Eğer mermi çekirdeği vücutta kaldıysa, silahtan ateşlenen işte şarjörde kalan mermi falan da balistik tarafından değerlendirilir. Hani bir durum şu da olabilir. Arabayla giderken intihar ettiden ziyade hani polis kaçarken ateş etti de polis mi ölüme neden oldu? Bu da belki tartışılabilir. Bunlar hep irdelenecek. Yani polis mi ateş etti, ölüme neden oldu ya da gerçekten Mert Okumuş mu arabayla giderken intihar etti? Yani durup da kafasını ateş etme değil de giderken ateş etme. Giderken ateş etme de şöyle net. Sonra araba kontrolden çıkacağı için dört arabaya da çarpıyor. Bir tanesi de polis arabasıymış. Dört arabada zarar görüyor. Burada böyle bir adli tıbbi tartışma olabilir. Yani şahıs kendi giderken kafasını ateş edip intihar mı etti, yoksa işte polis kaçmasın diye ateş ederken ölüme mi sebebiyet verdi? Çünkü ona göre polis memurları da yargılanacak. Yani kastı aşan adam öldürme mi falan gibi böyle suçları oluyor onların da. Bunlar hep masaya yatırılacak ama sonuç itibariyle bir kadın bir de erkek ölmüş. Yani yılın son günlerine doğru bir kadın cinayeti daha anıt sayaçta yerini alacak. Yani kadın cinayetlerini durduracağız platformu bu tür ölümleri listeliyor, istatistik yapıyor. O listeye bu cinayette girecek. Son olgu çok da gerçekten diğer acı bir olgu. Bu da Anadolu Adliyesi'nde, İstanbul'da çalışan birisi Yaşar Durmaz. Yani tabii ben adliyelere çok sık gidiyorum, geliyorum. Hani tanıyor muyum, tanımıyor muyum tam emin olamadım. Ama birçok katibim vesaire cep numarası bende elbette var.
O da bir katipmiş adliyede. Yeni çocuğu olmuş. Eşi de adliyede katip. Ve sonrasında işte çocuk anladığım kadarıyla yoğun bakım tedavisi falan görmüş. Şimdi yoğun bakım tedavisi falan görünce benim bildiğim yeni doğanlar, yani on sekiz yaşına kadar sağlık hizmetleri ücretsiz. Artı kamu çalışanı oldukları için işte emekli sandığı, yani Sosyal Güvenlik Kurumu şemsiyesi de altındalar. Ben bu işten bir borca girecekleri kanaatinde değilim. Ama arkadaşları hani borç içindeydi ve o nedenle de kendini metro istasyonunda raylara atladı diye açıklama yapmışlar. Yeni oluyor bu olay, on altı Aralık'ta olmuş. Şimdi metro istasyonunda raylara atma son zamanlarda Yenikapı'da bir olay, Ayrılık Çeşmesi'nde İstanbul'da Marmaray hattında iki olay benim hatırladığım. Yani son birkaç ay içinde beş altı tane benim hatırladığım böyle intihar metodu var. Bu şahıs da Yaşar Durmaz da hani borcum var diye arkadaşlarının değerlendirmesi bu şekilde kendini raylara attı ve intihar etti şeklinde bir durum. Ama şu kısmına ben pek makul gelmiyor. Hani yeni bebeği tedavi görüyor, borç oldu diye. Çünkü özel hastane evet ücret alıyor sanırım ama Sosyal Güvenlik Kurumu da ödüyor olabilir. Ondan da emin değilim. Yani on sekiz yaşına kadar çünkü çocukların sosyal güvenlik şemsiyesi var diye ben hatırlıyorum. Öyle olunca onların ödemelerini devletin yapıyor olması gerekir. Ama hani başka şeylerden borcu vardı. Üstüne de çocuk bindi sonuçta. Çocuk da gergin de bir durum. Hani her ne kadar sevindirici de olsa sonuçta bir yük. O yükü arttırıp da intihara mı neden oldu o da bilinmiyor. Bunları irdelemek lazım. Yani Anadolu Adliyesi yönetiminin hani hakikaten olayı enine boyuna adliyede çalışan, çünkü çok sayıda psikolog da var. Onlar marifetiyle irdelemesi lazım ki hem bu tür olayların önüne geçilebilsin bir, hem de destek olunabilsin çalışanlarına. Bu manada işe yarar. Mesela İstanbul Tıp şöyle bir hizmet sunuyor çalışanlarına, psikiyatri birimi. Hani çünkü sağlık çalışanlarının da morali bozuluyor. Hani sıkıntıdaysanız bizden destek alın, şu numarayı arayın diye. Yani bizim kendi hastanemizde çalışanlara özel, onlara özel bir poliklinik açılmış vaziyette. Hani bizi aradığınızda biz size en kısa zamanda psikolojik, işte psikiyatrik davranış bilimi desteği veririz şeklinde bir yaklaşım söz konusu. Ama gerçekten acı bir diğer olay bugün için.